Evet seyirciler, şu an bilgisayar açılmıyor. Her şey deniyoruz ama açılmıyor.
Tamam hadi ama bunu
Görüyorsunuz ki oyun açık. <laughs> Kendisi açık. Ama ekran açık değil.
şey senin dolabına.
Açılsana abicim.
Ha, ona vurdu. Hadi gel neyse çık.
Abicim açılmıyor, görüyorsunuz. Abi yardım edin abi.
Tamam duydum, gel çık yanlarına gidelim.
Klavye.
Ay beni sinirlendirme.
Klavye. Görüyorsunuz açılmayan kocaman bir bilgisayar. Abicim bunun sorununu bilen var mı?
Gel.
Alo abi abi abicim canım benim kardeşim.
Ne dedi?
Kardeşim açın lan bilgisayarı.
Sana mı? Ya demez, niye desin öyle bir şey? Ya Arın gel. Arın bak beni sinirlendirme. Ya niye desin sen Tuna Arın'a terbiyesiz mi diyorsun?
Hayır.
Hayır diyor ya.
Bana ne tersi? Evet sesli.
Bak bir daha böyle yaparsan konuşurum seninle bak.
Evet görüyorsunuz ki bilgisayar hala açılmıyor.
Ya Rabbim ya, yaptığı işe bak şimdi.
Ee, açılmıyor bilgisayar. Bilgisayar açılmıyor ha.
Çok ayıp, çok ayıp yaptı.
Bilgisayar açılmıyor. Bilgisayar açılmıyor.
İyi tamam ay mutfağa gitsinler. Tuna Aras gelin siz mutfağa bakayım öyle çıkacakmış.
Denek. Üf.
Gelin.